Bir zamanlar kimsenin bilmediği bir diyarda bir okul varmış. Bu okul ihtimane gibi bir okulmuş. Bu okul prenses okuluymuş. Ama çok güzel bir okulmuş. Gelip geçen herkes bu okulu görmek ister. O okulda okumak istermiş. Ama tabii ki de müdürleri buna izin vermezmiş. Çünkü burası prenseslere ait dermiş. Ve o gün bu okula yeni bir kişi katılmış. O kişinin adı Çiçi'ymiş. Bu okula gelmem bizi çok memnun etti Çiçi. Teşekkür ederim efendim. Bu okulda okuman da bizi çok mutlu etti Çiçi. Teşekkür ederim efendim. Artık sınıfına geçebilirsin. Kayıtlarını yaptık. Teşekkür ederim efendim. Hemen geçiyorum. Bana efendim deme. Bay Kibrit de. Bay Kibrit. Teşekkür ederim. O bu okula yeni başlamış. Düştüm. Ama ben bir prensesim, düşmemem gerek. Merhaba, sen bu okulda yenisin. Ben Yasemin öğretmen. Merhaba efendim. Efendim deme, Yasemin öğretmen de. Çünkü herkes öyle der. Bu kakao bak. Kakao. Tanıştığına memnun oldum deyip kakao. Evet öğretmenim. Bu baloncuk. Merhaba, merhaba. <laughs> Baloncuk. Bu da tomurcuk. Baloncukla tomurcuk kardeştir. Kakao. Hatta bir arkadaşımız daha var. Onun adı da Kiki. Benim adım da Çiçi. Kardeş gibiyiz. Evet tatlım. Şimdi dans dersine sen de katıl. Çok küçük oldum. Çok küçük oldum dans dersine. Dans dersi. Hadi Kiki, oyalanma. Dans dersine. Bir saat sonra. Niye ben burada oturuyorum? Çünkü okula yeni gelen herkes orada oturur Çiçicim. Bana Çiçicim demesen daha rahat ederim. Ah Çiçicim, ne güzel isim değil mi? <laughs> Takma isim sevmiyor sanırım. <laughs> Bu hiç komik değil bence. İnsanları eleştirmemelisiniz. Bunu bilmiyor musunuz?
Ha, gerçekten mi Kiki? Bunu yaptığıma sevindim çünkü harika. Ha, bunu ben yapmadım. Ben yapmadım bunu. Kim yaptı o zaman? Örümcek mi yaptı? Ben mi yaptım? Hı. Hocam! Hocam! Hocaya ben de seni şikayet edeceğim. Kiki. Çünkü senin yüzünden vazo ve... Ah, vazo mu? Vazo mu dedin sen? Ee, pardon. Bardak ve sehpa düştü. Hocam! Hocam! Beni çağırıyorlar. Gideyim ben ee, Kibrit Bey. Hocam! Hocam! Ne oldu çocuklar? Hocam! Kiki e, vazoyu ve... Vazo mu? Pardon, öğretmenim bardağı ve sehpayı düşürdü. Kiki, bunun sorumlusu sen misin? Hayır öğretmenim, gerçekten. Ama disiplin cezası alacaksın. Buraya prenses olmak için geliyorsun. Senin sesin de erkek gibi ya sen. Biraz neyse. Öf, kalk. Öğretmenim. Efendim Çiçicim. Ben gördüm öğretmenim. Bütün olayı tek tek izledim. Evet Çiçicim, söyleyebilirsin. Ee, öğretmenim baloncuk ve tomurcuk e, ona gülerken o da korkudan arkasına geçti ve arkasına geçerken kakao onu itti ve vazo düştü. Evet, bütün olayı gerçekleriyle açıkladık çocuklar. Herkes odasına gidebilir. Üçünüz cezalısınız. Öğleden sonra. Aslında yeni kızı hiç sevmedim. Ben de sürekli bize suç atıp duruyor. Aynen. Aynen. Haklısınız. Sürekli biz. Biz hoşuna gitmedik sanırım. Of. Buraları da toparladım sonunda. Şu vazo. Ah, vazo mu dedim ben? Hayır. Bardak birazcık sakat duruyor ama ne yapalım işte. Kırılmamış şükür ama. Kibrit Bey'in yanına çıkayım. Birlikte kahve içeriz. Aynen Kibrit Bey, harikaydı o gün. <laughs> Aslında beni savunduğun için teşekkür ederim. Hiç de öyle söyleme. Ben e, gerçekleri yani m, olayı doğru düzgün anlatırım. E, suçlu olanları suçlu, suçsuz olanları suçsuz kabul ederim. Ah, haklısın. Öyle adaletli olmak gerek. Ben hiç adaletli olamıyorum. Arkadaşlarım sürekli beni suçluyor. Ben de buna kanıyorum işte. <laughs> Hadi gel birazcık salıncakta sallanalım. Olmaz. Niye? Çünkü oraya hocalar izin verirse girebiliriz ve sallanabiliriz. Sen niye her kelimeyi yanlış söylüyorsun anlayamadım. E, pardon ama ben bazı şeyleri yanlış söylüyorum. Sallanamayız yani hocalar izin vermedikçe.
Tık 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 tık. Gelin çocuklar, gelin çocuklar. Hocam aslında biz salıncağa binmek için geldik, izin istemek için. Teşekkür, ee, tamam binebilirsiniz. Ee, hocam bu arada yeni dolaplarınız çok güzel olmuş. Teşekkür ederim çocuklar. Ben de yeni dolaplarınız güzel olmuş diye geldiniz de teşekkür edecektim. Neyse hadi binin. Bugün e, baloncuk, tomurcuk ve kakao cezasını aldı bence. Haklısın. Çok haklısın hem de. Onları cezasını almasaydı sonsuza dek bir daha susmazlardı bence. Aynen çok haklısın. Neyse yarınki dans dersini kaçırmayalım biz de bence. Haklısın. Ah bu arada şu resmi gördün mü? E, senin sesin niye erkek gibi? Ben bir kızım ama. Aa sen numara yapıyorsun. Evet numara yapıyorum. Haklısın. Ben sadece numara yapıyorum. Hep erkek olmak istedim ama olmadı. Ben de numara yapıyorum. Harikaymış hikayen ama şu resim dediğin bu resim mi sence? Evet, o resimdeki bütün prensesler eskiden burada okuyordu. Ama o resimdeki prensesler buradan gittiğinde bu okulda kimse kalmadı ve herkes bu okuldan taşındı işte. Bu kadar basit bir hikaye. Hmm. Gece. Çok sıkıcı. O ses de ne? Hmm. Hey Kiki, efendim. O sesi duydun mu? Ay! Duymadım, ne oldu? Ay! Kalkar mısın? <gasps> Kesin vazo düşmüştür. Vazo mu dedin? Hayır, bardak diyecektim. Kesin bardak düşmüştür. Şimdi onları öğretmene bir suçlayalım. Ah, birisi bizimle uğraşıyor. Haklısın. Hocam! Hocam! Of. Yine sohbetimizi böldüler. Ne oldu çocuklar? Aşağı kata bakın, bakın. Bakalım Kiki ile Çiçi vazoyu düşürmüşler mi? Of tamam. <gasps> Aa, buna inanamıyorum. Buna inanamıyorum. Bunu siz mi yaptınız? Hocam, size doğruyu söyleyebilirim. Evet Çiçicim. Hocam, ilk önce bir sarsıntı ve ses duydum. Sonra bir anda uyandım ve Kiki'yi uyandırınca bir anda tekrar sarsıntı oldu. Yani böyle çıtır çıtır sesler gelmeye başladı. Sonra bir anda vazo düştü. Hmm, o seslerin nereden geldiğini biliyorum sanırım.
<laughs> Kesin o çocuğu nasıl işittiler? Kesin. Çocuklar. Hocam ne oldu? Siz yaptınız değil mi o çıtırtıyı sesi? O, ho, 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 ho. E, evet hocam. Sanırım biz de suçluyuz. Siz suçlusunuz derken tamamen olayı siz başlatmışsınız. Yani siz suçlusunuz. Yarın disiplin, disiplin cezası alacaksınız. Ne oldu? Ee, e, e. Of, yine mi adımı unuttunuz? E, evet. Of, Yasemin, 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 anladın mı? Ne oldu Yasemin hocam? Kibrit hocam ne olsun işte, çocuklar yine suç atmaya çalışıyorlarmış. Hmm. Saat üç. Çok tuvaletim geldi. Çok sıkıştım. Aklıma bir fikir geldi. Çok tuvaletim geldi. Of, hoca kaldırmamış bunu. Neyse ben kaldırayım. Harika bir planım var. Saat üç buçuk. Sanırım aynı anda tuvalete gitmiştik. Çünkü seni de gördüm lavaboda. İki tuvalet vardı şansımıza. Aynen, sen de beni sevdin demek. Seni sevmek mi? Bu halinle mi? İğrençsin. Ah. Ah. Sen bana ne yaptığını gördün mü? Evet gördüm. Harika bir şey yaptım. Şu heykeli görüyor musun? Bak şu. Evet görüyorum. O heykel çok değerlidir. Eğer onu kırarsan bedelini ödersin. Niye böyle bir şey söyledin ki? Çünkü kırma numarası yapacağım. Bunu kıracağım ve sana suç atacağım. Hayır, bunu yapamazsın. Sana bunu yapacağım ve bedelini de ödeteceğim. Sen bizi suçlamak neymiş göreceksin. Ha! Ha! O ses de ne? Ah! Yasemin hocam ne oluyor? Kibrit, Kibrit Bey. Hemen gidip aşağı bakmam gerek. Çocuklar. Oh hocam. Canım çok acıyor. Ne oldu baloncuk? Hocam size apaçık olayı anlatayım. Evet anlat. Canım benim baloncuk. Hocam ilk önce Çiçi ile beraber tuvalete gitmiştik. Lavaboya yani. Sonra geri döndüğümüzde de Çiçi çok sinirlendi bana ve bir anda buraya bir yumruk attı. Ben de oradaydım ve hem sizin yaptığınız en sevdiğiniz heykel kırıldı hem de yani benim çok canım acıdı. Heykeli boş ver bu baloncuk. Sen bir yerine bir şey oldu mu onu söyle. Hayır hocam ama O heykel sizin için çok değerliydi ve Çiçi onu mahvetti. Tamam canım Çiçi, disiplin cezası alıyorsun. Ama hocam ben hiçbir şey yapmadım. Biz de oradan geldiğimizde bana dedi ki Çiçi sus. <gasps> Bu inanılır gibi değil. Çiçi'ye suç attı. Bunu benim de iddia etmem gerekiyor. Çiçi beni savunmuştu. Benim de onu savunmam gerekiyor. Eğer, eğer savunmazsam Çiçi disiplin cezası alacak. Hocam, hocam ben de olaya tanıklık olmak istiyorum. Tabii ki de Kikicim. Hocam bakın şimdi. Hocam bakın şimdi. Çiçi ile Baloncuk lavaboya gitmişlerdi. Evet. Baloncuk sus. E, hocam sonra e, geldiklerinde de Baloncuk'la bir konuşma yaptılar. Ne yaptılar duymadım ama sonra Baloncuk bir anda buraya bir tekme attı. Sonra heykel yere düştü. Sonra Çiçi'ye suç atacağım diye dedi. Onu duydum. Sonra da sizi çağırdı. Bu doğru mu Baloncuk? Hocam azıcık doğru olabilir. Doğru hocam, ben de size onu anlatmaya çalışıyordum. Disiplin cezası aldın. Ay şükür şu heykeli tamir ettim ya yapıştırarak. Yoksa yani heykel gitmişti. Şimdi spor salonundayken Çiçi'ye bu sefer taç giyme günüdür ve Çiçi spor yapmaktadır. Olamaz. Sanırım sen spor salonu iznini de bilmiyorsun. Ne? Yine mi hocadan izin almam gerekti? Evet, gel hocadan özür dileyelim şimdi. Tamam. Evet çocuklar, sorun nedir? Hocam, şimdi bir sal- spor salonunun kurallarını bilmiyordum tabii. İzinsiz girdim ve sizden özür dilemeye geldim Kibrit Bey ve e, Yasmin Hocam. Tabii ki de kabul edildi. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bugün taç giyme günü. Ve sizin de bu güne katılmanızı istiyorum. Tamam hocam, tabii ki de katılırız. Peki canım. Sanırım şu gördüğün tacı giyeceğiz. O taç mı? Evet, seni taçla düşünemiyorum. O taç değil bir kere. Tabii ki de değil, şaka yapıyorum. Tacı düşünsene.
Şampiyona başladıktan sonra sevgili prensesler, bugüne kadar geldiniz ve bugüne kadar o kadar güzel mücadele ettiniz ki bundan sonra da bu güzel mücadeleyi vermeniz için size bir taç töreni düzenledik. Bu taç töreninde tacımızı gösterelim. Kazanan bu tacın sahibi olacak. Oley, çok güzel. İlk öncelikle koşu yarışı yapacağız. Herkes çizgisine. Hocam benim ayağım acıyor. Katılamayacağım. Tamam, bu yarışa katılma o zaman. Hocam ben de katılmak istemiyorum. Bugün birazcık ayağım acıyor. Uy, spor salonunda spor yaparken birazcık acıtmış olmalıyım. Tamam peki. Siz üçünüz yarışabilirsiniz. Hocam. Sen git. Ben onunla yarışırım. Hocam ben de birazcık katılmak istemiyorum. Tamam. İkiniz yarışın. Bir, iki, üç. Ah, hocam Çiçi haksızlık yaptı. Hiç de yapmadı. Ben başlayın demiştim. Hocam haksızlık var. Çiçi'yi ittiler. Hiç de bile itmedim. İttin, gördüm baştan. Öf, hep bu Çiçi yüzünden ve arkadaş yüzünden. Bir, iki, üç. Ah, neyse boş ver. Koş koş. Ah. Koş. Kazanan benim. Evet, kamera kayıtlarına bakılırsa hiç hile yapmadın. Kazanan sensin Çiçi. Teşekkür ederim öğretmenim. <laughs> İkinci yarışmamıza herkes katılmalı. Üç yarışma var zaten. En güzel meyve suyu hazırlama. Ve içecek veya neyse. Hocam gerçekten. Hocam bu sefer ben katılmak istiyorum. Ben katılmak istemiyorum hocam. Ben de. Güzel yemek yapamayanlar katılmasın. Peki herkes masaya otursun. Hocam bu sefer ben katılmayacağım. Baloncuk katılsın. Tamam Tomurcuk. Peki kardeşim. Herkesin önüne birer tabak veriyorum. Ay. İçecek şey veriyorum, bardak veriyorum. Herkes yapsın. Bu güzel günde kazananı açıklıyorum. Herkes geçsin. İkinci turun kazananı tabii ki de Top ve Baloncuk. Oley oley!
Ben kazandım. Gördün mü Çiçi? Her zaman kazanılamıyormuş. Ve geldik üçüncü ve son yarışmamıza. Finale kalan iki yarışmacımız vardı. Biri Baloncuk, diğeri ise Çiçi. İkisi bir yarışma kazanmıştı. Şimdi bu engellerden çıkacaklar ve yükseğe ilk ulaşan kazanacak. Tamam hocam, tamam hocam. Ben kazanacağım Çiçi. Hiç de kendini boşuna yorma. Hazır başla. Ben de arkamı döneyim bir dakika. Hazır başla. Ah, hocam bu çok zor. Ah, ah, ben kazandım. Bir de inmeniz gerek. Ha, oh, oh, ha, ah, ah, İniyorum hocam. Ah, yerinden oynatmaman gerekti. Bir daha baştan. Ah, bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Aferin Çiçim. Kazanan sensin. Hayır! Olsun. Olsun baloncuk. Bir dahakine. Hocam bu olamaz. Haksızlık. Gel bakalım tatlım. Tacını takalım. Gel şöyle herkes görsün. Tebrik ederim Çiçi. Teşekkür ederim Kibrit Bey. Artık bunu Kibrit Bey demene gerek yok. Kibrit hocam. Tabii ki de. <laughs> Ve sen artık buranın bir prensesisin. Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bunu hiç sizden beklemezdim. Size tekrar sarayımızı ve yeni eklenen yerlerini gösterelim. Seçilme yeri. Merdivenler. Ve tabii ki de müdürün odasındaki dolaplar. Yeni eklendi. Videomuza abone olmayı, zil tuşuna basmayı, like atmayı, yorumlara güzel yorum atmayı unutmayın. Miniş ailesinde kalın, hoşça kalın.